Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Bugün alışverişe gideceğiz. Ama öncelikle tarlaya geldik. Sarımsakların yanına geldik. Şimdi öncelikle tarlada yemeğimizi yiyip daha sonra Gaziantep'e gideceğiz. Görüşürüz.
Şimdi yemek yiyeceğiz.
Evet, şimdi yemek yiyeceğiz ve gideceğiz. Ay, biz şimdi gidiyoruz. Abla nereye gidiyorsun?
Hiçbir sorun yok. Hiçbir tarla kopmamış. Çekil.
Şu anda Antep'e geldik ve alışveriş yapmaya gidiyoruz arkadaşlar. Size çekeceğim.
Ne almayı düşünüyorsunuz bakalım?
Hiçbir fikrim yok.
Hadi bakalım. Sen ne alacaksın lan? Ha?
Ne yapayım işte bir şeyler alacağım. Şurada çocuğum falan.
Şurada çocuk giysileri varmış.
Baba. Alsam karar veremiyorum.
Karar veremedim ya. O Nereye gidiyorsun dostum? Çocuk eşyalarının yanına mı gidelim oğlum? Vay be. Abdullah ne beğendi?
Ben çekil.
Pantolonuna bakabilir miyim? Pantolona bakabilir miyim oğlum?
Oo, elbisesine bak.
Bunu giyeceğim. Git lan elbiseni de istedin git.
Oğlum pantolona bakalım.
Çok şık.
Anne. Anne.
<laughs> Hani değişiksin kızım.
Ben üstümü değiştim.
Ama Eda'nınki de güzel oldu ya.
Benim senin daha şık.
Klas. Çok güzel oldu be.
Dur bakalım.
Abdullah sen hangisini alacaksın oğlum? Gel buraya. Gel.
Daha kolyesi de var.
Çok güzel görünüyor Abdullah. Hadi bakalım.
Çok güzel. Ayakkabımı da giydim.
Tamam.
Hadi.
Gel koşma gel.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ceketçiye geldik. Böyle bir etrafta böyle bayağı bir ceket var ki. O kadar ceket var ki yüz kilo ceket var. Şuna bakın arkadaşlar, yüz kilo. Daha yerlerde bile var. Şuna bak, arkamda görüyorsunuz, görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar şu an biz bir tane ceket alacağız. Ama karar veremiyoruz. Karar veremesek ne olur? Alamayız. Ama bir tane, bir tane gömlek aldım böyle. Çok güzel. Ay kuşum. Bak bak.
Tamam.
Bay bay. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler bir ceketçiye geldik.
Evet.
Arkadaşlar bugün sizlere bir ceketi, ceketçiye geldik. Böyle görmüş olduğunuz gibi. Böyle ceketçi.
Evet. Bayramlık alacağız, o yüzden buraya geldik.
Evet arkadaşlar.
Abdullah'a da bunu aldık.
Evet böyle bir ceket.
Bir de böyle pantolon aldık.
Evet böyle.
Beğendin mi?
Arkadaşlar ben gidiyorum, siz de babamı konuşun. Bay bay.
Al al ye ye.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, eşyalarımızı aldık ve şimdi çorap alacağız.
Wow. Evet arkadaşlar, Abdullah Bey alışverişinde bugün neler yapıyor? Gel gel gel. Güzel oldu ama ha.
Biz inekliği çıkarmadık çünkü.
Evet, alışverişimizi yaptık. Şimdi ayakkabı alacağız ama. Şimdi ayakkabı ve çarık almaya gidiyoruz.
Evet tamam.
Evet. Ben de ayakkabı aldım. Ceket aldım.
Güzel.
Arkadaşlar.
Eda.
Sonra baba hadi gidelim. Hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim. Hadi gidelim.
Evet, Abdullah Bey ayakkabı almaya geldi ve uykusu geldi tabii, yoruldu. Evet kızlarımız. Bir daha ayakkabı seçiyor. Abdullah ayakkabı seçiyor.
Ama ayakkabı aldı bu. Niye bir daha alıyor?
Aa, bunu al.
Tamam.
Evet arkadaşlar şimdi ayakkabı aldık.
Kapat.
Şimdi eve gidiyoruz arkadaşlar. Eşyalarımızı aldık. Evde gösteririz birazını.